Oldu. İşte İstiklal Marşı düşüncesi bu gerekçeden doğdu. Başlangıçta biraz duraksamıştım. Zira böylesine yüce bir amaçla yazacağım bir marş için para ödülü almayı uygun bulmamıştım. Sorunu çözen Eğitim Bakanı Abdullah Suphi Bey ile yakın dostum Hasan Basri Çantay oldu. İstiklalimizin marşını yazmaya, para ödülüne bağışlamaya karar verdim. Dergahta, sokakta, camide, mecliste, uyurken, yürürken, yemek yerken adeta bütün hücrelerimle İstiklal Marşı'nı düşünüyordum. Korkma diye başladığım şiir 12 Mart 1921 tarihinde Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildi. O günler bu büyük mücadeleye tanıklık ettiğimiz günlerdi. Bu şiir ise milletin o günkü heyecanının ifadesiydi. Binbir facia karşısında bunalan ruhların ıstırap içinde kurtuluş dakikaları beklediği bir zamanda yazdığım marş o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. Türk milleti, o günlerde İstiklal Marşımız için söylediğim bir cümleyi unutmayın. Bu şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. Bu şiir artık benim değil, milletin malı. Benim millete karşı en kıymetli hediyemse budur. İstiklal Marşı'nın ruhu ebediyen yaşasın ve Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Amin.